Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşımın hem masasını hem de oradaki raflarını düzenleyeceğiz. Yani şuradaki. Şimdi eşyaları önceden çıkarttık ve temizlemeye başladık.
Biz birkaç bir şey aldık ve temizledik.
Temizliyoruz. Hala. Arkadaşım şu an ufak bir kaza geçirdi.
Kaza geçirdim, motor kazası. Aa.
Bu çöp. Kırdın kırdın. Heh, tamam. Arkadan ses geliyorsa çok çok özür dileriz.
Anam konuşuyordu.
Evet. Şimdi eşyaları exciting K-pop me.
Sen ne?
Onda
Ay bu buraya dönükmüş. Bir dakika, ayna inşallah gözükmedi. Hı?
gözükmez.
Ayna iki de... Aa, bir dakika, ben bu aynayı şey yapıyorum.
Bir kere izleriz zaten.
Kediliğini çıkaracağım bir dakika. Şunları çıkartacağım. Çekebilirsin nasıl çıkardığımı.
Niye?
Belki aynı aynadan başka birinde de vardır, bilmiyordur. İlk burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Ayna sizde varsa konuşalım. Böyle çıkartabilirsiniz.
Şöyle yüzünü göstermeyelim.
Kedili kulakları da buradan. Aynamı çekeyim.
Şimdi sen bir elleme, ben şey yapacağım. Hazırlayacağım. Şuraya asayım onları. Ben hemen asacağım.
Yok yok kanka, onları aşağı atma. Bileklikleri yukarı as.
Tamam.
Biraz takıntı var da.
Ne alaka ya? Ben hemen bunları düzenleyip geliyorum. Şimdi düzenleyip geldim, böyle oldu.
Bence.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ay Ceren'in düşü oyundan vazgeç Ömer bu kadar.
Hadi.
Tövbe estağfurullah.
Tamamdır.
Merak etme, YouTube annem sana bana atmaz bu kadar. Atmıyor. Bebişkolarımı şöyle Ceren şuraya gösterir misin ben?
Tamamdır.
Şurada benim küçüklük oyuncaklarım var. Oraya koyacağım bu bebişkoları.
<laughs> Şimdi jöp kutusu. Jöp kutusunu koyalım. Jöp kutusu. Bu şekilde.
Bebişkolarımı.
Bunu atmıyoruz çünkü arkadaşlar bu manikürde lazım oluyor bize.
Zaten tırnak bakım şeyleri de şurada gösterebilirsin.
Ha.
Şurada.
Evet, buradalar.
Oraya astım.
Islak mendili de şöyle koyayım.
Islak mendili buraya koymayacağım ya. Buraya başka bir şey koyacağım.
Bence koy ya.
Buraya başka bir şey koyacağım. O yüzden ıslak mendili buraya koymuyorum.
Bu şekilde oldu masamız.
Oraya şuradan. Evet, şimdi raflara geçiyoruz.
Hemen. Evet, şimdi arkadaşımın şöyle bir serumu. <coughs> Bu arada reklam değil.
Bu arada hepsini babam getirtirdi bunları.
<coughs>
Güneş kremi bu dediğim 03 Espresso.
Zaten bu güneş kremi.
Yani tonu böyle,
Bismillah.
tonunu göstereceğim. Aa, fıçıradı.
Çok böyle kamerada açık gözüküyor ama aslında açık değil. Ya burada bir sürü makyaj şeyleri var. Şimdi bunları gelin birlikte yerde düzeltelim. Ya birlikte atıyoruz şöyle.
Kanka orayı sen düzenleme, onu ben düzenleyeceğim.
Şimdi böyle bir gloss, tamam. Böyle bir krem.
Sen sadece göster.
İşte bu, sonra bu minik rujlar falan.
Bakalım. Zaten benim çantamda makyaj yok ki.
Ya hepsini biliyorsunuz yani bunların. Al bunları.
Bilmiyorlar. Onlar benim
Makyaj şeyleri al işte.
Şimdi bunları düzen koyacağım. Kanka orada güneş kremi falan var da onları getirsen.
Hı. Dur bir saniye, sen bir kendini çeksene, şundan sürüyorum az bir şey.
Evet. <laughs> Güneş kremi çekecek.
Garanti olsun. Garanti.
Güneş kremi çekecek. Ne oldu?
Nereye uçtu lan o?
Ne uçtu?
<laughs> Güneş. Nereye uçtu harbiden?
<laughs> Güneş kremi uçtu. Şimdi kendim nasıl çekeceğim?
Oha. Neyse tamam, ben bunu şekilde yediririm.
Şöyle koysam.
Güneş kremi çok güzel ya. Ama ben yaz için ayrı alacağım.
Şöyle koysam. Bir dakika. Karanlık görüntü oluştu.
Koluma da sürüyorum ha.
Tamam. <laughs> Yaz için garanti olsun diye bir de.
E ne yapayım? Şey yok yok, yaz için garanti değil. Şey ya. Çok sürüyor ya.
Ay, koydum BB kremimi. BB krem fondöten diyorum.
Bok krem.
Telif yiyeceksin sen de ama.
Tamam tamam.
YouTube amca bize telif atma ne olur. Bu zaten bebe.
Sen de öyle kendine bak. Normal videolar çek.
13 yaşındayım lan ben, ne bebesi.
Ne?
13 yaşındayım ben.
Ben de aynı yaştayım. Allah Allah.
Bir şey diyeceğim de.
Deme.
Ay parfümü hiç kullanmıyorum ya. Parfüm de bu. <laughs>
Parfüm dedi de bebek parfümü.
Estella Impress bebek parfümü.
Evet.
Bok bebek parfümü. Bebeklerin parfümü mü var lan?
Yeni çıktı.
Burada böyle bir şeylerim var. Aa dur. Highlighter'ım kalmış. Dur. Bu arada bu highlighter'ın da en açık tonunu alın, çok güzel. Ya benim tonumdaysanız çok güzel alın.
Mal mısın? Yüzünü göstermek.
Sen de telif yemek için ama.
Kanka şunu.
Bunu Ciroş hediye etmişti bana.
Hangisi? Ha.
Kanka serum kullanma. Yok yok. Serum kullanma.
Dur kokusuna bakacağım ama kullanmayacağım.
Yüzünü kullanma.
Niye?
Yok kanka.
Niye yok?
Kimseye vermiyorum.
Kullanmayacağım, sadece soruyorum. Tamam. Ben zaten kendim alırım. Kimseye vermem. Sana da.
Al kanka, bunları kimseye verme. Ben de vermiyorum. Bir tek annemle ben kullanıyorum.
Allah Allah. Kimseye vermiyorum ama.
Var mısın Ceren?
Sensin ama telif yiyeceğim şimdi. Geri zekalı.
Benim kanalım ama. <laughs> Kanka şimdi 2 dakika çekebilir misin ellerini sildiysen?
Sileceğim ifade. Arkadaşlar bu arada dizinin devamı birazdan gelecek.
Bir sürü şey var. Ama o tek başına çekecek.
Haberiniz olsun. Evet, tek başıma çekeceğim sanırım. Çünkü Hifa bana katılmayacak ama ara sıra o da konuşur tabii.
Hayır.
Neyse izlersin.
Ben video izleyeceğim bir tek.
Ama sesini açma, onu söyleyeyim valla.
Vallahi Ceren
Çok az aç.
ben normal izleyişimde olacağım, söyleyeyim.
Tamam, normal izleyişimde olacağım ama çok yani orta aç yani. Çok az aç demiyorum.
Normal izlerken açacağım. Normal nasıl açıyorsun?
Ya, sesini çok mu açacağım?
Normal izleyişim işte ya, biliyorsun.
Evet, kısa o zaman, tamam.
Hadi.
Sildim ya. Sabırlı ol, salak mısın sen? Koydu işte arkadaşlar, düzenliyor aynı şey.
Tarak. Dur ya, göstereceğim ben.
Hifa abartma. Çok fazla şey yapamam, uzun yapamam, hadi. Şimdi düzenledik arkadaşlar, geri koyuyoruz. Koyduk.
Ay bir dakika, peçete buralarda kalmış.
Ayağımla düzelt. Evet, başka da bir şey kalmadı sanırım.
Evet ve bu kitap reyonumu da düzenleyeceğim herhalde.
Ama onu bence diğer partta çekeyim çünkü çok fazla uzun olursa YouTube belki yayınlayamaz, o yüzden. Arkadaşlar şimdi sizleri çok çok öpüyoruz.
Şimdi bu ıvır zıvır şeyini toplayalım mı?
Kanka dedim ya, video çok uzun yayınlamaz.
İkinci part tamam.
İkinci partta yayınlayacağız. Şurayı ve şurayı sanırım. Görüşürüz. Dizinin devamı şimdi gelecek. Bay bay.